Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bizi yoktan var eden, bize bu hayatı bahşeden Allah'a hamdü senalar olsun. Efendiler Efendisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat ve selam olsun. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda zaman konusunu işleyeceğiz. Zamanımızı nasıl değerlendiriyoruz? Zamanımızı israf ediyor muyuz? Biraz bunlar üzerinde duracağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Değerli arkadaşlar, Yüce Allah burada asra yemin etmekte. Vel asri, asra yemin olsun ki innel insan lefî husr. İnsan oğlu hüsrandadır. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ancak salih amel işleyip iman edenler ve hakkı ve sabrı birbirine tavsiye edenler ise müstesnadır. Değerli arkadaşlar, burada Yüce Allah asra, zamana yemin etmekte ve zamanın öneminden bize bahsetmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde ise şöyle buyurmaktadır. Beş şey gelmeden önce onun kıymetini bilin. Birincisi der ki, ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hasta olmadan sağlıklı olmanın, fakirlik gelmeden önce zenginliğin, meşguliyetten önce boş vaktin ve ölmeden önce hayatın kıymetini bilin. Değerli arkadaşlar, dikkat etmek isteriz ki burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öncelikle şunu der ki, meşguliyetten önce boş vakitlerinizi kıymetini bilin. İşte değerli arkadaşlar, burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boş vaktin kıymetini bilmemiz gerektiğini, zamanımızı iyi değerlendirmemiz gerektiği hususunda bizlere beyan vermektedir. Bizler de kendimize sormalıyız. Acaba biz zamanımızı israf ediyor muyuz? Değerli arkadaşlar, bugün belki de bizler Müslümanlar olarak en büyük handikaplarımızdan birisi de zamanımızı boşa harcamamızdır. Bizler Müslümanlar olarak her anımızı, her salisemizi mutlak olarak değerlendirmemiz lazım. Peki bu değerlendirme nasıl olur? Değerli arkadaşlar, öncelikle Allah'a ibadet etmeli, salih amel işlemeliyiz.
Ve geri kalan zamanımızda da dünya için tabii ki de çalışmalı. Ondan sonra ise akşam eve geldiğimizde ise ailemizle vakit geçirip Kur'an-ı Kerim okumalıyız, hadisler okumalıyız, kitaplar okumalıyız ki zamanımızı boşa harcamayalım. Bakınız, yapılan bir araştırmaya göre şu çarpıcı netice elde edilmiştir. Diyor ki sosyal medyada Türkiye'nin geçirdiği günlük saat dilimi 2 saat 51 dakika. Yani yaklaşık olarak 3 saat. Değerli arkadaşlar, bizler Müslümanlar olarak yani sosyal medyada günde 3 saatimizi geçirmememiz lazım. Evet, insan haberleri takip eder, dünyayı takip eder ama 3 saat gibi büyük bir zaman dilimini kesinlikle de sosyal medyaya ayırmamalı. Onun yerine daha faydalı olabilecek, bizler için, Müslümanlar için, toplum için, halk için daha faydalı olabilecek işlere yönelmeliyiz. Sosyal medyada bu kadar zaman geçirmemeliyiz değerli arkadaşlar. Bir diğer husus ise televizyon izlenme oranı. Maalesef sosyal medyada şunu da belirtmek istiyorum. Türkiye 2 saat 51 dakika ortalamasıyla dünyada 15. sırada. Bakın bu büyük bir acı bir şey değerli arkadaşlar. Büyük devletler, güçlü devletlerin en büyük özelliklerden birisi de zamanlarını iyi kullanmalarıdır. İyi bir zamanlama yapıp, iyi bir planlama yapıp buna göre hareket ediyorlar ve ondan dolayıdır da bütün işleri yolunda gidiyor ve güçlü devlet olma yolunda da ilerliyorlar. Ve dikkat edin, başarılı şirketlerin arkasında da muhakkak ki zaman planlaması vardır. Onlar zamanlarını iyi kullanıyorlar ve bu şekilde başarılı oluyorlar. Bizler de zamanımızı, Müslümanlar olarak zamanımızı iyi kullanmalı, bütün boş vakitlerimizi boşa harcamamalı, her salisemizi iyice değerlendirmemiz lazım. Gerek Kur'an-ı Kerim okuyarak, gerek hadisler okuyarak, gerek kitaplar okuyarak zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Son olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifleriyle bitirmek istiyorum. Birincisi der ki, kıyamet günü dört şeyden sual edilmedikçe kulun ayakları Rabbinin huzuruna ayrılmaz. Birincisi der ki, ömrünü nerede harcadığından, ne amelde bulunduğundan, malını nerede kazandığından ve nerede harcadığından, son olarak ise der ki, vücudunu nerede çürüttüğünden. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada ömrünü nerede harcadığından. Değerli arkadaşlar, bizler de ömrümüzü nereye harcamışız ona dikkat etmeliyiz. Ömrümüzü, zamanımızı boşa harcamayalım ve elimizden geldiğince boş vakitlerimizi iyi değerlendirmemiz lazım. Ailemizle olsun, çoluk çocukla olsun, Zamanımızı televizyonla, sosyal medyayla geçirmememiz ve sadece ise kitap okumamız gerektiği hususunda bunları belirtmek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.